E-Ticaret Türkiye'den herkese tekrar selamlar. Bugünkü sokak röportajı konseptimiz diğerlerinden biraz daha farklı olacak. Çünkü bölümümüzün sponsoru MUGO bize güzel ve çeşitli bel çantaları gönderdi. Biz de sorularımıza doğru cevap veren kişilere bu bel çantalarından hediye edeceğiz. O zaman şimdi hemen başlayalım. Sizce internette satılan en pahalı ürün hangisidir? Yat, masa örtüsü, avize.
Bu gidişle masa örtüsü diyesim geliyor. <laughs> Doğru mu?
Avizedir. Kesin avizedir.
Şimdi avize eğer çok antika, çok değerli bir şeyse avize olabilir. Normalde yat da diyecektir herhalde insanlar ama orada da hani boyu vesaire çok belirleyici biliyorsunuz.
Masa örtüsü muhtemelen. Çünkü mutlaka bir şeyi vardır onun. Ya antikadır ya bilmem ne kralının kullandığı bir şeydir falan diyerek düşünüyorum.
Yani yattır herhalde en pahalı ürün olduğuna göre.
<laughs> Evet, peki sizce fiyatı ne kadardır? 100 milyon dolar, 140 milyon dolar, 60 milyon dolar.
100 milyon dolar.
Yani yaklaşmıştınız.
Bence 100 milyon dolar. Çok var.
Yaklaşmıştınız ama.
140 milyon dolar.
100, 140, 60, 140'tır yani. Doğru mu?
Evet. <laughs>
Bu kadar basit sorulara niye bu kadar düşündüm? <laughs>
Tebrik ediyorum. Alkışlayamıyorum. Elim dolu olduğu için şöyle vereyim. MUGO'dan bir.
Bana hediye mi?
Evet, MUGO'dan bir bel çantası.
Teşekkür ederim.
Güle güle kullanın.
Süper.
140 milyon dolar.
Çok iyi gidiyoruz. Harikasınız. Şöyle vereyim. MUGO'dan bir bel çantası.
Aa, çok teşekkür ederim.
Evet, güle güle kullanın.
Sağ olun, teşekkürler.
<laughs> Şöyle de hediyenizi vereyim. MUGO'dan bir bel çantası.
Teşekkür ederim.
Güle güle kullanın. İyi günler.
Teşekkürler.
Hoşça Buyurun.
Teşekkür ederim.
Güle güle kullanın.
Sağ olun.
<laughs> MUGO'dan alışveriş yapmadıysanız bu arada tişört veya diğer ürünler için de ziyaret edebilirsiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi günler, rica ederim.
İyi günler.
Evet, bugünkü röportaj sorularımıza doğru cevap veren 4 şanslı kişiye bu görmüş olduğunuz MUGO bel çantalarından hediye ettik. Bakalım bir sonraki sorularımız ve bir sonraki hediyelerimiz neler olacak? Bizi takipte kalın. Kanalımıza abone olmayı da lütfen unutmayın. Hoşça kalın.